Muhammed Harezmşah. Muhammed Harezmşah, Harezmşahlar Devleti'nin bin iki yüz bin iki yüz yirmi bir yılları arasındaki hükümdarı. Doğum tarihi tam olarak bilinmeyen Muhammed Harezmşah, hükümdarlığının ilk yıllarında devletini tarihi boyunca elde ettiği en geniş sınırlara ulaştırdı. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte Harezmşahlar orduları birbiri ardına zaferler kazandı. Yaklaşık on yıl süren genişleme döneminde Harezmşahlar Devleti bin iki yüz on yılında Gurluları ortadan kaldırırken bin iki yüz on iki yılında ise Karahanlılar Devleti'ne son vererek tüm topraklarını ele geçirdi. Muhammed Harezmşah elde ettiği zaferler sonrasında Çin'i ele geçirme planları yaptığı sıralarda dönemin bir diğer süper gücü olan Cengiz Han komutasındaki Moğolların hızlı ilerleyişi dengeleri değiştirdi. Moğol tehdidini doğru değerlendiren Muhammed Harezmşah, ilişkilerini ticaret üzerine kurdu. İpek yolu üzerinden beş yüz develik kervanlarla Moğollarla ticareti canlandıran Harezmşah, bu stratejisini bin iki yüz on sekiz yılına kadar sürdürebildi. Çeşitli kaynaklarda sebepleri farklılık gösterse de bin iki yüz on sekiz yılında birçok Moğol tüccarın ölümü ve Moğol elçisinin idamıyla sonuçlanan Otrar faciası, Harezmşahlar Devleti için sonun başlangıcı oldu. Moğol saldırılarının başlamasına sebep olan bu gelişme sonrasında Harezmşahlar topraklarının yağmalandığı yaklaşık üç yıllık bir dönem yaşandı. Bu süreçte Harezmşah yanında oğlu ve küçük bir orduyla batıya kaçarak Hazar Denizi üzerinde küçük bir adaya sığındı. Muhammed Harezmşah, Aralık bin iki yüz yirmide bu adada nedeni bilinmeyen bir şekilde hayatta gözlerini kapadı. Muhammed Harezmşah, P T T'nin bin dokuz yüz seksen altı yılında tedavüle çıkardığı on altı Türk Devleti konulu pul serisindeki Harezmşahlar Devleti pulunda yer almıştır.